Evet, şimdi Salim Manav'la birlikte playoff finalini, oynanan yarı final maçlarını değerlendireceğiz. Salim, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Finalin adı Altay Altınordu oldu. İki İzmir takımı karşılaşıyor. Bugün ben federasyondan bir açıklama bekliyorum maçın nerede oynanacağıyla ilgili. İzmir'de oynanabilir mi? Oynanabilir. İzmir'de geçtiğimiz hafta Ziraat Türkiye Kupası finali oynanmıştı. İki İzmir takımı karşılaşıyor. İzmir'de olabilir mi? Olabilir. Bunu da bunu da izleyenlerimizle ve dinleyenlerimizle paylaşalım. Ee, iki final, e, özellikle Altınordu takımı ilk kez bunu başarıyor. Altay e, uzun yıllar Süper Lig'de mücadele etmişti. Az önce Sayın Başkan Özgür Ekmekçioğlu'nun da e, e, röportajını dinlerken kırk bir yıl mücadele eden bir ekip Altay. Kağıt üzerinde Altay favori fakat Altınordu zoru başardı. Samsunspor'u saf dışı bıraktı. Dün oynanan maçta iki iki berabere bitmişti. Özellikle maçı takip ettiniz mi bilmiyorum. E, ikinci golünü atan Altınordu'nun Enis Destan milli takıma da çağrılmıştı. Enis'ten ben ülke futbol adına çok çok ümitliyim. Dün de iki ikilik e, golü attı. Altınordu finalde. Finalin adı Altay Altınordu. Kağıt üzerinde Altay favori olarak gösteriliyor. Fakat Altınordu genç, dinamik, koşan, mücadele eden bir takım. E, bir sürpriz neden olmasın diyorum ama şu an için net favori Altay. Mustafa Denizli ile Altay bunu başarabilecek mi? Bence e, kağıt üzerinde favori, başarabilecek mi? Başarmaya çok çok yakın. Altay'ın oyuncu kadrosu lig içerisinde oynanan maçlarda bu tarz maçları kazandılar. E, dünkü maçta da Deniz Kadahan attığı golle İstanbul'u deplasmanda bir sıfır mağlup ettiler. İlk maç daha farklı olabilirdi. E, Altay'ı bir adım önde görüyorum.
Biraz da e, maç maç değerlendirelim istiyoruz. E, finalin adını konuştuk e, seninle birlikte.
Evet.
E, detaylandırırız tabii ama e, diğer taraftan e, Samsunspor playoff'un aslında iddialı ekiplerinden biriydi. Senin için sürpriz oldu mu?
Evet.
Altınordu Samsun eşleşmesinde her iki maça baktığında e, Samsun'un yaptığı doğrular, e, Altın Or- Samsun'un yaptığı yanlışlar, e, Altınordu'nun yaptığı doğrular nelerdi?
Şunu söyleyeyim, e, Samsunspor'da büyük bir baskı vardı. Daha önceki yayınlarımızda da burada bahsetmiştim. Kağıt üzerinde final adına favori Altay Samsunspor demiştim. Fakat e, Samsunspor için kırılma noktası iki tane, e, iki unsur var kırılma noktası olarak. Bir, ligi üçüncü sırada tamamlamaları. İkincisi ise bence e, ilk maçta son dakikada kaçan penaltı vardı. Penaltı yapmış olsaydı Gökhan Alsan şu an Samsunspor adına farklı bir senaryo konuşulabilirdi. Çünkü bu tarz maçlarda deplasmanda atılan golün büyük bir avantajı var. Dünkü maçta da Altınordu ilk golü buldu. Büyük bir avantaj yakaladı. Samsunspor'un turu atlaması adına üç birlik skoru üç bir kazanması lazımdı. Skor olarak e, maçı üç bire çevirmesi lazımdı. Uzun bir süre iki bir on yedi, iki bir olduktan sonra on yedi on sekiz dakika daha oynandı. Pozisyonlar vardı. Fakat Samsunspor ve Altınordu takımını değerlendirdiğimizde e, Samsunspor'daki oyuncular yıldız oyuncular, kariyerlerine saygı duyuyorum. Fakat e, ayaklarına top geldiği zaman oynamaya çalışan oyuncular. Fakat Altınordu böyle değil. Altınordu'nun genç, dinamik, motorize özellikleri güçlü olan oyuncuları var. Dün de bu mücadeleyle adını finale yazdırdı Altınordu. Başta e, Hüseyin Eroğlu'nu kutluyorum. Sonrasında talebelerini Mehmet Seyit Özkan'ı kutluyorum. Tarihlerinde ilk kez Altınordu'nun yeni oluşumuyla ilk kez playoff'ta final oynayacaklar. E, hatta Mehmet Seyit Özkan'ın da bir açıklaması vardı. Takımın Süper Lig'e çıkmasını istemiyorum fakat kadere de e, karşı koyamam demişti. E, bilmiyorum e, Altınordu Süper Lig'e çıkabilir mi? Kağıt üzerinde Altay favori ama ligin genelini incelediğimizde Altınordu mücadelesiyle playoff'a kalmayı hak etmişti. Samsunspor açısından da değerlendirdiğimizde ben e, dün zaten sinyallerini verdi, Ertuğrul Hoca'dan bir istifa bekliyorum. Dün tribünlerle yaşadığı diyalog da vardı. Sosyal medyada ciddi tepki var. E, Ertuğrul Hoca'dan bir istifa bekliyorum bugün yarın net bir şekilde.
Ve e, şimdi Altınordu'dan da Enis Destan'ı sormak istiyorum Salim. Sen tüm sezon boyunca takip ettin.
Evet.
E, golleriyle birlikte futbol severleri e, aynı zamanda e, futbol severlerin gözüne girdi ve e, taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazandı Enis Destan. Son maçta da e, ikinci golü kale boş da olsa e, orta sahadan atmış olduğu bir gol var. Enis Destan'la ilgili yorumunu merak ediyorum.
Evet. Enis Destan'ın attığı gol bana Kuçka'nın bir dönem Galatasaray'a attığı golü anımsattı. Bilmiyorum hatırladınız mı? Ee, direkt aklıma o geldi. Enis Destan'la ilgili şunu söyleyeyim yeri gelmişken. Fenerbahçe Enis Destan istiyor. Bu doğru bir bilgi. Altınordu'nun istediği bonservis miktarı üç milyon euro ve artı e, ikinci satışından pay. Altınordu Enis için üç milyon.
Fenerbahçe formasını giyerken görebilir miyiz Enis Destan'ı?
Yani bu bonservis ücretleri ödenirse görebiliriz. Metehan Mimaroğlu var Altınordu'da. Metehan Mimaroğlu'nu da birçok takım takip ediyor. Süper Lig ekipleri, özellikle Sivasspor'un ilgilendiğini biliyorum Metehan'la.
Süper Lig'den.
Sivasspor çok ciddi şekilde ilgileniyor Metehan Mimaroğlu'yla. Osmaniyespor'dan çok cüzi miktarlara transfer edilmişti. İstersen e, birkaç transfer gelişmesi var.
Evet, şimdi şöyle yapalım ee, Salim, aynı zamanda transfer dönemlerinde gerçekten e, hakkını teslim edelim Salim'in de arkadaşımızın.
Onları da paylaşalım.
E, çok doğru ve ilk ağızdan e, transfer gelişmelerini de paylaşıyorsun bizlerle bu dönemlerde.
Teşekkür ederim.
E, bildiğim kadarıyla biz şimdi T F F birinci Lig'den başladık transfer haberlerine ama e, iddialarına e, aynı zamanda Süper Lig'den de e, şimdi senin e, cebinde kesin birkaç haber vardır diye düşünüyorum ben.
Hemen söyleyeyim. Antalyaspor Doğukan Nelik'le anlaştı. Ee, Doğukan Nelik stoper pozisyonunda oynuyor. Akhisarspor'la sözleşmesi sona erdi. Antalyaspor Doğukan için sadece yetiştirme bedeli ödeyecek. Bu yetiştirme bedeliyle ilgili de ben federasyondan bir açıklama bekliyorum. Henüz netleşmedi bu rakamlar. otuz bir Mayıs'ta sözleşmesi bitiyor Antalya, e, Akhisarspor'la. bir Haziran'da Antalya'da oyuncu ve menajeri görüşme gerçekleştirecek. İmzalar atılacak. Şu anda sözler verildi. Son detaylar konuşulup Doğukan Nelik Antalyaspor'la anlaşacak. Bunu e, paylaşabilirim. Sonrasında dün e, Fransız basınında da yer aldı. Montpellier Galatasaraylı Belhanda ile anlaştı. üç yıllık bu anlaşma. Ben detaylarına ulaştım. Montpellier Belhanda'ya aylık e, brüt olarak iki yüz bin euro, net maaşsa yaklaşık yüz otuz yüz kırk bin euro civarında ücret ödeyecek. Bunu söyleyelim. Belhanda ile ilgili de bu gelişme var. E, Trabzonspor'un da Belhanda'ya karşı bir isteği vardı. E, bu haber net doğruydu. Hatta Abdullah Avcı da görüntülü görüşme gerçekleştirdi oyuncu, menajeri ve kendisiyle. Fakat e, oyuncu Fransa'yı tercih etti. Bunun sebebi de hatırlarsın e, Montpellier'de e, şampiyon olmuştu. Belhanda ile birlikte şampiyonluğa uzanmıştı. Belhanda o kadrodaydı ve Olivier Giroud ile birlikte o kadronun en önemli ismi Belhanda'ydı. Belhanda'nın ben orada bir kredisinin olduğunu ya da daha doğrusu e, orayla özdeşleştiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da Fransa'yı tercih ettiğini düşünüyorum. E, anlaşma üç yıllık, iki taraf için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ortalama e, yıla vurduğumuzda alacağı ücreti bin dört yüz euro, bin beş yüz euro civarında. Zaten Belhanda'ya teklif edilen ücret de Türkiye'de bu şekildeydi.
Ee, bazı tabii Süper Lig'de e, kafaya oynayan e, İstanbul büyükleri, özellikle Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Belhanda gibi yıldız transferleri bu takımlarda öyle yüksek ücretlerle uzun süre forma şansı buluyor ki bir sonraki transferinde böyle düşük rakamlar görebiliyoruz. Salim, ne dersin?
Yani doğru söylüyorsun. Özellikle de Fransa'da vergi olduğu için brüt ve net, net maaşlarda biraz e, fark olabiliyor. Biraz değil, e, yüksek bir fark olabiliyor. Ama e, ben artık ülkemizde de bu tarz transferlerin, yani Belhanda özelinde konuşmuyorum. E, ben artık ülkemizde de yıldız transferlerinin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Çünkü artık mantalite değişiyor, finansal fair play vesaire, e, artık e, maddi anlamda da sıkıntı çekiyor kulüplerimiz. Mesela örnek vereyim. Örneğin Adana Demirspor Lig'e yükseldi. Herkes şunu bekliyor kamuoyunda. Adana Demirspor'un başkanı Murat Sancak, inanılmaz transferler yapılacak, inanılmaz ücretler harcanacak. Murat Başkan'la konuştuğumda mesela şunu demişti. Biz genç, dinamik bir kadro oluşturacağız. Gökhan Göktürk'le konuştuğumda bunu demişti.
Artık kulüpler de bu şekilde hareket ediyor. Çünkü kulüplerin birçoğunda, Anadolu kulüpleri de buna dahildir, şirket yapısı var. Şirket yapısında insanlar, bir şirketiniz var. Siz şirketinizin zarar etmesini ister misiniz? İstemezsiniz. Yani bu şekilde, hatta Trabzonspor'la Adana Demirspor arasında oynanan Ziraat Türkiye Kupası maçı gösteriliyor.
Evet.
Yunus Akgün de var videoda, şey maç kesitinde. Yunus Akgün'le ilgili de şöyle bir detay vereyim. Yunus'a teklif yapılacak. Fakat e, Yunus'un durumu yönetim ve teknik direktör Fatih Terim'in durumu netleştikten sonra e, belirlenecek. E, böyle bir detay var. Yunus'u Yunus'u sadece Adana Demirspor değil, e, birkaç tane daha Süper Lig takımı istiyor. Yurt dışından gelen teklifler var. Özellikle de e, Yunus Akgün, net bir şekilde söyleyelim, Samet Hoca'nın gelişiyle birlikte form grafiği yükselmişti. altmış ile doksan altmış ve doksan dakika arasında otuz dakikalık periyotta iyi işler başarmıştı.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. E, lige bu sezon Adana Demirspor'la birlikte Süper Lig'e yükselen Giresunspor. E, Adana Demirspor ve Giresunspor e, benim artık özlemle beklediğim e, lige çıktıklarında aynı hocalarıyla devam edecekler diye ümit ediyorum inşallah.
Evet.
E, öyle olacak gibi görünüyor.
Evet, doğru edecekler.
E, Giresunspor'da yeni sezona dair Süper Lig'e dair hazırlıklar var mı Salim?
Giresunspor'la ilgili şunu söyleyeyim. Ee, Giresunspor ve Adana Demirspor hocasıyla devam ediyor. Samet Hoca zaten e, Sayın Başkan Murat Sancak açıklamıştı. Kulüpten resmi açıklama da geldi. Sözleşme uzatıldı. Hakan Keleş'le ilgili de e, bu gelişme yaşandı. E, Başkan Hakan Karaahmet, Hakan Keleş'le yola devam edeceklerini söyledi. Hemen e, ekleyelim Giresunspor'la ilgili bir bilgi daha. E, bundan önceki yayınlarda da ifade etmiştim. Giresunspor'da göreve Bülent Bölükbaşı başlayacak. Bülent Bölükbaşı'nın görevi nedir? Yani e, nedir diye sorduğumda kendisine sportif direktör değil dedi. İdari menajerlik diyebiliriz, genel kaptanlık diyebiliriz. Henüz ismi yok ama sportif direktörlük tarzında. Belki de sportif direktördür ama göreve kesinlikle başlıyor Bülent Bölükbaşı Giresun'da. E, kendisi geçtiğimiz yıl Kayserispor'un da sportif direktörüydü. Son olarak Rize'de Bülent Uygun'la çalıştı. Bülent Hoca'nın ekibinde yer aldı. Hemen Rizespor'la ilgili bir gelişme aktarayım. Dün haberini de yapmıştım. Rizespor'da Hasan Kartal görevden ayrılabilir. Birkaç gün içinde olumlu ya da olumsuz bu konuyla ilgili görüşünü ifade edecek. Kamuoyuyla paylaşacak. Kendisine sorduğumda neden böyle bir karar aldınız dediğimde e, T F F'den son olarak yüz beş günlük ceza almıştı. Bu cezaların kendisini yıprattığını söyledi. Rizespor'da başkan değişimi olabilir. E, Hasan Kartal önümüzdeki hafta içerisinde pazartesi, salı günü net bir şekilde açıklayacaktır e, geleceğe dair planlarını. Eğer istifa ederse sadece Rizespor'dan değil, Etimesgut e, Belediyespor'dan da istifa ediyor.
E, iki kulüp başkanlığı yapıyor. İkincilik de Etimesgut. İki kulüpten de ayrılabilir. E, net bir şekilde e, yani ailesiyle görüşecek, çalışma arkadaşlarıyla görüşecek, Rize'deki e, isimlerle görüşecek. Böyle bir karar alabilir. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz Salim. Hem e, bir alt lige dair hem de transfer dönemine dair önemli bir gelişmeler paylaştın bizimle.
Rica ederim. Yayınlar dilerim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.